Şey, gereksiz uygulamayı siliyoruz. Duy, duy ben nasıl katılacağımı bilmediğim için ilk burada başlıyoruz. Ben bunu tamam ya. Ha? Tamam. Tamam. Star Maker'ı sil ben. Canva'da Spongy. Ben çakma B S de oynamak gerek yok artık. Hı. Ben de Among Us var. Neyse kalsın. Bir yere yasak edebiliriz. Yok ya. Kendi yeteneğimi geliştirene kadar. Hesap makinesini oyna. Şakayı kendim yaparım. M Y T'de de nasıl bilmiyorum. Bir dakika. Bu da gitsin. Bu.